Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi yeni iddaa taktikleri kanalı olarak sizlerle bugün kupon paylaşımı yapacağım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce çalışmalar yaptım arkadaşlar. Sizlere sağlam gördüğüm dört maçın bilgilendirmesini yapıp videoyu sonlandıracağım. Her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olup videoları beğenip paylaşmayı, arkadaş grubunuzu kanalımıza davet edip abone olmaları için ve bizlere destek olmaları için yönlendirmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra maçlarımıza geçelim. Gün içerisindeki maçlarımızın dökümünü ekranımıza aldık arkadaşlar. Yakın zamanda sizlerle paylaşmış olduğum bir kırk oran şikemiz var. Bunu daha öncesinde ben e, çok kez denedim. Çok kez e, oran şikesine başvuru yaptığım bir oran arkadaşlar, bir kırk oran. Maç sonucu bir kırk oranda maç bulma taktiğini uygulayarak maçımız var mı onların kontrolünü yapalım. İki maçımız gözüküyor. Samsunspor, Menemenspor, Jablonec, Bohemians maçı arkadaşlar. İkisinde de gördüğünüz gibi bir kırk oranı gördük. Hemen buradan geçiyoruz. Çifte şans bölümünde aradığımız oranlar bir sıfır beşe bir sıfır sekiz, yani favori olan bölümde bir sıfır beşe bir sıfır sekiz, bir iki bölümünde çifte şans bölümünün bir iki bölümünde de değişmez rakam bir on iki ve sıfır iki bölümü gözüken bölümde de bir yetmiş oranı arıyorduk. Yani favori olmayan bölümde bir yetmiş oranı bakıyorduk öncelikle. Daha sonrasında bakacağımız yer arkadaşlar hemen taraf bahisi bölümünden ilk yere maç sonucu bölümü. Burada maç sonucu bir kırk bire verilmiş olduğu için, yani favori ev sahibi olduğu için arkadaşlar bizim bakacağımız bölüm birden bir bölümü. Birden bir bölümünde de bir doksan oranı gördük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu maç oran şikemize uygun bir maç gözüküyor. Son olarak bakacağımız ve değerlendireceğimiz bölüm birinci yarı çifte şans bölümü arkadaşlar. Birinci yarı çifte şans bölümünde de aradığımız oranlar sabit bir kırk, bir iki bölümünde bir otuz, bir otuz beş, bir sıfır bölümünde de bir sıfır beş veya bir sıfır sekiz görmemiz gerekiyordu. Bu maç üzerinde anlattığım için arkadaşlar favori ev sahibi olduğu için maç sonucu bir, e, favori olduğu için arkadaşlar birinci yarı çifte şans bölümünde bir üzerinden favoriymiş gibi anlatıyorum. Yani e, eğer ki E, maç sonucu iki favori olmuş olsaydı arkadaşlar arayacağımız bölüm burası olacaktı. Burada bir sıfır beş veya bir sıfır sekiz arayacaktık. Burada bir kırk oranımız sabit olacaktı arkadaşlar. bir iki bölümünde de bir otuz veya bir otuz beş oranı görmemiz gerekiyordu. Bu maçta oran şikelerimizin tamamı geçerli olduğu için dileyen arkadaşlarımız e, sağlam olarak da görüyorum arkadaşlar. birden bir, bir doksan, fakat e, maç sonucu bir en garantisidir diye söylemiştik videonun içerisinde, hatırlarsanız arkadaşlar. Arkadaşlarımıza e, maç sonucu bir kendi kuponumuzda bilgilendirmesini yapıyoruz arkadaşlar. Bu maçta da aynı oran şikesini görüyoruz. bir kırk oran, bir sıfır beş, bir on iki sabit oranımız ve bir yetmiş çifte şans bölümündeki sabit oranımızı gördük. Burada da favori ev sahibi olduğu için birden bir bölümüne bakıyoruz arkadaşlar. Burada da bir doksan oranı gördüğümüz için bu maç bize ideal bir maç. Son olarak da değerlendirmemizi arkadaşlar taraf bahisi bölümüne tıklayarak ilk yere çifte şans bölümüne bakıyoruz. bir sıfır sekiz, bir otuz beş sabit oranımız. bir kırkı gördük. Bu maçımızı garanti aldık oran şikemize göre ve maç sonucu bir oynadık arkadaşlar. Bu maçı da dileyen arkadaşlarımız birden bir, bir doksan olarak oynayabilirler. Diğer e, videoya başlamadan önce çalışmış olduğum maç Şampiyonlar Ligi'nde sadece Leipzig Manchester United maçında arkadaşlar ben oran şikesi gördüm. Diğer maçlara yorum yapmayacağım. E, genel başarımız Şampiyonlar Ligi'nde düşük. Bu yüzden arkadaşlar burada yorum yapmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi bir yirmi sekiz, bir yirmi, bir otuz sekiz. Burada arkadaşlar neyi görüyoruz? İlk yarı sıfır beş gol üst taktiğimizi görüyoruz. Oran şikemiz var burada arkadaşlar. Hemen gelelim. Tamamı bir yirminin üzerinde ve tamamı birbirinden değişik olduğu için ilk yarı sıfır beş gol üst taktiğini hemen uygulayabiliriz arkadaşlar. bir yirmi iki. Bir de ben bu maçın ilk yarı bölümüne baktığımda taraf bahisini seçelim, hemen bakalım arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız ilk yarı sıfır beş gol üstü seçebilirler. Fakat ben size karşılıklı gol var taktiğini öneriyorum arkadaşlar. iki elli beş, iki on beş, iki seksen. Oran şikemiz neydi arkadaşlar? İlk yarı bölümüne baktığımızda oranlarımız iki dahil üç dahil değil. Tamamı iki ile üç arası oran görmemiz gerekiyordu. Burada olduğu gibi Ve tamamı birbirinden değişik olması gerekiyordu. Tamamı birbirinden değişik ve tamamı iki ile üç arası gözüküyor. Bu maça karşılıklı gol var oynayabilirdik arkadaşlar. bir otuz sekizden yükselmiş bir orandan bir otuz sekizi tercih yapmamız mantıklıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Son maçımız ise Fleetwood Blackpool maçı arkadaşlar. Normal şartlarda e, daha detaylı, daha geniş bir bülten olmuş olsaydı arkadaşlar bu maçı seçmeyebilirdik. Fakat ben çalışmamı yaptım. Fleetwood Blackpool maçında kendi aralarındaki maçlara ve son beş maçlarına baktım. Ee, ilk, ilk yarı sıfır beş gol oran şikemize uygun bir maç. bir yirmi beş, bir yirmi, bir otuz tam aradığımız oranlarda. Yani e, benim tercih yaptığım oranlar bunlar arkadaşlar. Normalde tamam bir yirminin üzerinde ve değişik olması yeterli. Fakat bir yirmi beş, bir yirmi, bir otuz olduğunda beni cezbeden bir tarafı var. Çünkü gelme ihtimali çok yüksek oluyor. Bu maçların ilk yarı sıfır beş gol üstü olması tabi nerede geliyor arkadaşlar? Ön plandaki liglerde, yani birinci lig, Süper Lig seviyesinde olan maçlarda geliyor. Burada alt lig olduğu için riskli bir şekilde gözüküyor. Fakat kendi aralarındaki ve son beş maçına güvenerek arkadaşlar ve bültenin kısıtlı olmasından dolayı bu maçı ilk yarı sıfır beş gol üst olarak kuponumuza ekliyorum arkadaşlar. Toplamda dört maç demiştik. dört maçın toplam oranı arkadaşlar. Hemen bakalım. Şöyle ekranımızı yukarıya doğru alalım arkadaşlar. Toplam oranımız üç nokta elli iki. Kuponumuz da bu şekilde oluşmuş oldu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kuponumuzun gelmesi umuduyla hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.